Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, bugün 20 Nisan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadisi şerifi sizinle paylaşmak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha ve halikin nâse bi hulukin hasenin. Nerede olursan ol ey insan, Allah'tan kork. Bir kötülük işlediğin zaman arkasından bir iyilik yap ki onu silsin ve süpürsün. İnsanlara güzel muamelede bulun. Bu ölçüyü hayatımıza uyguladığımızda emin olun ki birçok sorunlarımızı çözmüş olacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün hadisleri hem dünyamızı hem de ahiretimizi kazandıracak, bizlere hem dünyada hem de ahirette huzur ve mutluluğu yaşatacak muhtevalar içermektedir. Onun için de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmaktan ne kadar onur duysak azdır. İşte bu nedenle hep birlikte gelin duaya amin diyelim. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqi müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbel alemin. Ellerimizi sana açtık. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Sen affedicisin, affı seversin. Ramazan-ı Şerif ayına girmek üzereyiz. Her birerimizi aff ve mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Bizleri her türlü kaza, bela, musibet ve afetlerden, fitne, fesat, zulüm ve iftiralardan, özellikle şu anda bütün dünyanın boğuştuğu salgın hastalıktan sen bizleri, bütün sevdiklerimizi koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere dert verip derman arattırma. Ya Rabbel alemin. Hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eyle. Dertlerimize devalar ikram eyle. Ya Rabbel alemin. Borçlarımıza helalinden ödemeler nasip eyle. Ya Rabbi, rızana muvafık ameller işlemeyi nasip eyle. Rızandan uzaklaştıracak amellerden cümlemizi uzak eyle. Ya Rabbi, bizleri göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa nefsimize terk eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Müslüman bir anne ve babadan dünyaya geldik. Müslüman olarak Müslüman bir coğrafyada yaşıyoruz. Ya Rabbi, Müslüman olarak da huzuruna çıkabilmeyi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle buluşabilmeyi, onun sancağı altında haşr ve cem olabilmeyi, onun şefaatine nail olabilmeyi cümlemize lütfeyle Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.